Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun saygıdeğer izleyenlerimiz. Peygamberimizden Hayat Ölçüleri programımızda bu haftaki konumuz rüya ve rüya ile ilgili hususlar. Uyku, Allah'ın insana lütfettiği en büyük nimetlerden biridir. Cenab-ı Hakk'ın uluhiyetine ve vahdaniyetine delalet ettiği için onun ayetlerinden biri olarak nitelendirilmiştir. Rum suresinde Yüce Rabbimiz, onun ayetlerinden biri geceleyin uyumanız, gündüz de onun lütfundan nasibinizi aramanızdır buyurmaktadır. Uyku insan hayatı için çok önemlidir. Uyku haline has olan rüya da pek çok hususiyeti ve hikmeti olan kıymetli bir haldir. Ebu Hureyre radıyallahu anh, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi şöyle buyururken işittim dedi. Ümmete nübüvvetten sonra sadece mübeşşirat kalmıştır. Ashab, mübeşşirat nedir diye sorunca Resul-i Ekrem, salih rüyadır cevabını vermiştir. Rüya üç çeşittir. Rabbani rüya, şeytani rüya ve nefsani rüya. Rabbani rüya, salih rüya olup Allah'tan bir müjdedir. Bu rüya için Peygamberimiz zaman yaklaşınca müminin rüyası yalan çıkmaz. Müminin rüyası nübüvvetin kırk altı cüzünden biridir buyurmuştur. Herkesin rüyasının çıkması bakımından eşit olmadığını bildirmek için de Peygamber Efendimiz sizin en doğru rüya göreniniz en doğru söyleyeninizdir buyurmuştur. Şeytani rüya, şeytanın verdiği korku ve hüzündür. Kişi böyle bir rüya gördüğü zaman ne yapmalıdır? Peygamberimiz şöyle buyurmuştur. Sizden biriniz hoşlanmadığı bir rüya görünce sol tarafına üç defa tükürsün. Şeytanın şerrinden de üç defa Allah'a sığınsın, yattığı tarafından öbür yanına dönsün. Nefsani rüya, kişinin gün boyu zihnini meşgul eden hadiselere benzer şeyleri rüyasında görmesidir. Bu üç rüyadan sadece sadık rüya nübüvvetten bir cüz olarak nitelendirilmiştir. Rüyayı başkalarına anlatma hususuna gelince Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh, Nebi aleyhisselamın şöyle buyurduğunu işitmiştir. Sizden biriniz hoşuna giden bir rüya görünce o Allah'tandır. Bu sebeple Allah'a hamd etsin ve onu anlatsın. Bir rivayete göre ise şöyledir. O rüyayı sadece sevdiğine söylesin, hoşlanmadığı bir rüya görürse o şeytandandır. Onun şerrinden Allah'a sığınsın ve onu hiç kimseye söylemesin. O zaman o rüya ona zarar vermez. Kötü rüyanın, şeytani rüyanın kişiye zarar vermesi, kötüye yorumlanması ve o kötü hadiselerin başına gelmesi şeklinde değildir.
Rüyayı kötüye yormuş olan kişiden bize gelecek olan ya o felaket başıma gelirse vesvesesi ve hüznüdür. Rüya söz konusu olduğunda hiç şüphesiz en önemli husus Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi rüyada görmektir. Ebu Hureyre'den nakledilen bir hadiste Peygamberimiz şöyle buyurmuştur. Beni rüyada gören kimse uyanıkken de öylece görecektir veya uyanıkken görmüş gibidir. Çünkü şeytan bana benzeyen bir şekle giremez. Kişinin rüyasında Peygamberimizi görmesi ve ondan bir şeyler işitmesi sahih bir durumdur. Fakat duyduğu şeyler hadis değildir. Ben Peygamberimizi rüyamda gördüm ve bana şöyle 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 diyerek bir hadis nakletti demek sahih olmaz. Rüyada görmediği şeyi gördüğünü iddia etmek, rüya ile ilgili yalan söylemek. Rüyada görmediği şeyi söylemek en büyük yalanlardandır. Peygamber Efendimiz hadis-i şeriflerinde görmediği rüyayı söylemeyi en büyük iftiralar arasında zikretmiştir. Bu hususla ilgili hadis-i şerif, en büyük iftiralar bir kimsenin babasından başkasına nesep iddiasında bulunması, görmediği rüyayı gördüğünü iddia etmesi ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin söylemediği bir sözü ona nispet etmesidir buyurmuştur. Rabbim cümlemize Peygamber Efendimiz'i rüyada görebilmeyi, cennette de onunla birlikte oturup sohbet edip Yüce Rabbimizin cemalini seyredebilmeyi nasip etsin. Allah'a emanet olun.